Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patlıcanlı pilav, yanına da harika bir yoğurtlu salata yapacağım arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olurken ben de tariflerimin yapımına geçiyorum. Öncelikle iki su bardağı pirincimi e, sıcak suyla ıslatıyorum. İçine e, bir tatlı kaşığı da tuzu ekliyorum. Karıştırıyorum güzelce. Pirincimi kenara alıyorum. Daha sonra üç tane patlıcanım var. Patlıcanlarımı ben güzelce yıkadım. Şimdi onları da güzelce doğrayacağım, hazırlayacağım. Evet, patlıcanlarımı doğradım. Üzerine e, soğuk suyu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Patlıcanları tuzlu suda bekleteceğim. Tuzlu suda bekleyen patlıcanlarımı şimdi e, güzelce kızartıyorum arkadaşlar. Kızaranları içinden seçerek alıyorum ve hepsinin güzel kızarmasına dikkat ediyorum. Evet, patlıcanlarım da kızardı. Şimdi pirincimi bol suyla yıkayacağım. Evet, pirinçlerimi de bol suyla yıkayıp süzdürdüm. Şimdi pilavımı yapıyorum. Ee, biraz sıvı yağ, tereyağımı tencereme aldım. Pirincimi ekliyorum ve pirinçlerimi güzelce kavuruyorum. Üzerine tuzumu ekledim. Pirincimi biraz daha kavurduktan sonra üzerine iki su bardağı sıcak suyumu ekliyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum tenceremin. Evet, suyunu çekti. Üzerine bir tane e, mutfak peçetesinden koydum. Güzelce demlensin pilavım. Şimdi güzel bir yoğurtlu salata yapacağım arkadaşlar. İki tane salatalığım var. Bir demet de der, e, pardon semizotum var. Salatalıkları doğruyorum. Ben bu şekilde doğruyorum. Sizler istediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Daha küçük de doğrayabilirsiniz. Salatalıklarımı doğruyorum. İki tane salatalığımı da. Daha sonra üzerine semizotlarımı da doğrayacağım. Evet, semizotlarımı çok küçük e, doğramadım. Biraz böyle büyük büyük doğradım. E, ben bu şekilde seviyorum. Sizler dediğim gibi küçültebilirsiniz. Küçük doğrayabilirsiniz. E, iki su bardağı yoğurdumu e, kaseye aldım. Bir tane sarımsağı rendeledim. Tuzunu da ekledim. Güzelce çırptım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi semizotumun üzerine döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi şöyle güzelce bir e, servis tabağıma çekiyorum. Üzerini güzelce kaşıkla düzenledikten sonra şöyle kaşıkla aralarına hafifçe bastırarak boşluk yapıyorum. Oralara şöyle e, azıcık zeytinyağı damlatacağım arkadaşlar. Ama istemezseniz sizler de koymayabilirsiniz yani. E, daha sonra pul biber ve nane ile de süslemesini yaptım.
Biraz ceviz de, e, koyabilirsiniz. Süslemek tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet, salatamı güzelce süsledim ve salatam da hazır. Evet, pilavım da güzelce demlendi. Pilavım da şimdi hazır. Şöyle bir karıştırıyorum pilavımı. Pilavım tane tane çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi pilavımı güzelce karıştırdıktan sonra şöyle ortasına bir çukur yapacağım ve kızartmış olduğum patlıcanları ortasına koyacağım arkadaşlar. Ben patlıcanımla pilavımı tamamen karıştırmayacağım. Ama sizler karıştırabilirsiniz isterseniz, tamamen hepsini karıştırabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Ben ortasına dökeceğim ve o şekilde bırakacağım. Tabağıma da zaten aldığımda karışmış oluyor. Yanına da güzel bir kase yoğurtlu salatamdan aldım mı çok güzel bir e, menü oldu. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın arkadaşlar.